Sağlıklı Hayat Merkezi'nden aldığı destekle kırk altı yıldır tiryakisi olduğu sigarayı bıraktı. Kırklareli'nde yaşayan elli dokuz yaşındaki Recep Bilicioğlu, Sağlıklı Hayat Merkezi'nden aldığı destekle kırk altı yıl kullandığı sigarayı bıraktı.
kırk altı sene içtim hocam.
E, ne kadardı günde?
Bir buçuk iki paket içiyordum hocam. İşte bir tane yak, bir tane yak, bir tane derken gene çoğalttık. Yani kırk altı senedir içiyorum. Ee, bu sigarayı tanışmak için bir arkadaşlarım vasıtasında oldu. İşte bir tane, iki tane derken günde bir üç iki paket içmeye başladık. Şu an hayatım çok güzel. Ee, uyku düzenim oldu, işte merdiven çıkışlarım, yürümem de düzenli oldu. Gayet iyi. Mesela halı sahalara maç yapmaya gidiyorum. Şimdi gençlerden daha iyi koşuyorum yani. Şu an eşim bile yanımda sigara içerken yanından kaçıyorum yani. Ben pek durmuyorum. Yan odaya gidiyorum. Ki yan odaya gittiğim halde bile hala kokusu burnuma geliyor yani. Zararını anladık yani. Yani size şöyle nasıl bir şey söyleyeyim, ee, öyle bir koku geliyor ki yani nefret ediyor insan. Hayattan bıkıyorsun sanki. Herhalde canım, olmaz olur mu? Keşke daha önceleri bıraksaymış yani.